Kafa Adam.
Kafa Adam kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle son zamanlarda sıkça duyduğumuz HAARP projesi hakkında e, sık sorulan soruları cevaplandıracağız veya e, bunlara bir ışık tutacağız diyelim. E, sık, umarım sıkılmadan e, izlersiniz. Bu üçüncü videom bu arada arkadaşlar. Başlayalım birinci sorudan. Birinci sorumuz, projenin yaratıcısı Tesla mı deniyor genelde arkadaşlar. Bu projenin merkezinde bulunan kişinin ünlü mucit Nikola Tesla olduğudur. Yani bu doğrudur arkadaşlar. İnanılan bir diğer mit ise Prestige filminde Nikola Tesla'yı canlandıran kişinin dağ başında kablosuz bir şekilde ampulleri yakma deneyinde kullanılan teknik ile HAARP'ta kullanılanları kullanılan tekniklerin aynı olduğudur arkadaşlar. Basitçe Tesla atmosferik bir manyetik dalga göndermiş ve bunun daha güçlü bir enerji olarak döndüğünü görmüştür zamanında. Ee, biraz araştırmayla bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an ben kısaca üstlerinden geçeceğim. Evet, e, yani atmosfere bir manyetik dalga gönderiyor arkadaşlar e, Nikola Tesla ve bunun sonucunda bakıyor ki yani gönderdiğinin neredeyse yirmi katı otuz katı daha güçlü bir enerji olarak geri dönüyor. Fakat HAARP projesinde kullanılan teknik ile Nikola'nın te- Tesla'nın gerçekleştirdiği deneyin tekniği arasında herhangi bir bağ yoktur arkadaşlar. Hani ama geneli Nikola Tesla deniyor. Bu sorumuzun cevabı bu diyelim arkadaşlar. İkinci, ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz, Tesla deprem makinesi üretti mi diye sorular var arkadaşlar. Tesla deprem, dep-, deprem makinesi üretmiştir. Fakat birbirinden tamam, tamamen bağımsız iki teknolojiden bahsediyoruz yani şu anda. Tesla'nın ürettiği deprem makinesinin mantığa, mantığında olan atmosfere gönderilen dalgaların iyonosfer, iyonosferden sekmesi sonucu oluşan dalgalar fay hatlarının rezonans frekansına uyarlarsa orayı yeterince sallarlar. Hatta kırılma yaşanır. Yani deprem olur. Fakat HAARP projesinde böyle bir teknoloji kullanılmamaktadır arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim. HAARP projesi ile deprem yaratmak ne kadar mümkün diye sormuşlar arkadaşlar.
Yani böyle bir depremin yaratılmasının enerji konumunu yasasına tamamen aykırı olduğunu şu şekilde anlatabilirim arkadaşlar size mesela. Yani bir kıta tektoniği iki metre kaydıracak enerjiyi vermeden o fay yedi nokta sekizlik deprem asla üretmez. Yani İran'daki yedi nokta sekizlik deprem yer kabuğunun otuz kilometre derinliğinde oluşmuştur. Yani şöyle söyleyebilirim. bir nokta iki milyon küp kilometre küp kayayı iki metre sürükleyecek kadar enerji verilmesi gerekiyor. Yani bu ne kadar büyük bir rakam, siz de az buçuk anlayabilirsiniz bunu. Ya bunun kaç tane hidrojen bombası patlamaya eşdeğer olduğunu hesaplamaya dahi lüzum bile yok. Ama bu enerjiyi uzaktan iyonos-, iyonosferle yansıtmak bir kenara, bunu üretebiliyorsanız zaten dünyanın enerji sorunu çöz-, çözülmüş demektir. Orta Doğu'da petrol için savaşmaya gerek bile kalmıyor arkadaşlar. Yani sonuç olarak HAARP projesiyle deprem yaratamazsınız, yani öyle bir imkan yok. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, HAARP iklim üzerinde etkili mi demişler. Ya, uygulama olarak da bu pek uygun görünmüyor, yani mümkün görülmüyor yani daha doğrusu. Zira projenin ürettiği dalgalar değil ino-, iyonosferi, stratosferi dahi dozgun, doğru düzgün etkileyememektedir yani. Bu nedenle de hava koşullarında kayda değer bir değişiklik yapması, sonuç olarak da iklimi değiş-, değiştirmesi olanaksızdır yani. Güneşin oluşturduğu yüksek orandaki iyonosferik türbülans dahi iklimin üzerindeki değil, etkili değilken, HAARP'ın yani HAARP gibi bir makinenin bu denli etkili olmasını beklemek anlamsız kalıyor bence arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, HAARP askeri bir silah mı demişler arkadaşlar. Yani bu Amerika'nın hava kuvvetleri ile donanma HAARP HAARP'ı birlikte idare etse bile yetkililer HAARP'ın askeri amaçlar için tasarlanmadığını söylemektedir. Ve özellikle özellikleri yani daha önce de bahsedilen üniversitelerin birliği tarafından geliştirilen bir araştırma tesisidir denmiş. HAARP sitesi iyonosferik araştırmalar, araştırmalardaki ilgiyi çeken bir şeyin teknolojik inovasyonların keşfedilmemiş potansiyeli bizlere yer altındaki objelerini te- tespit etme ile denizin ya da derin, de, yerin derin, derinlerinde iletişim kurabilmemiz konusunda uygulamaları, uygulamaları tavsiye etmektedir diyor.
Yani bu anlaşılabilir ifade HAARP benzeri bir teknolojinin derinde bulunan bir denizaltı ile iletişimin kurulması ya da de, yer altına gizlenen gizli askeri tesisatların tespit edilmesinde kullanabileceğini gösterir yani. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, HAARP gizli bir proje mi? Bence değil. Birçok komplo teorisyeni HAARP'ın gizli bir proje olduğunu düşünse bile HAARP'ın kendi sitesinde şöyle yazar. HAARP programı bütünüyle gizli değildir. HAARP ile ilgili gizli bir doküman bulunmamaktadır. Yani ilgili bütün raporlar, finansman bilgileri, deney sonuçları halka açıktır. Tesisin kendisi de dönem dönem ziyaretçilere açıktır. Projenin gidişatını da Amerikan askeri birimleri değil, üniversiteler belirlemektedir. Bu üniversiteler arasında M I T, Alaska Üniversitesi, Dartmouth Üniversitesi, Stanford Üniversitesi ve Massachusetts gibi dünyaca üne sahip üniversiteler de bulunmaktadır. Kısacası HAARP gizli bir proje değildir. Kamuoyunun denetimine açıktır arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, HAARP projesinden çekilmeli, çekinmeli miyiz diye sormuşlar arkadaşlar. A B D'nin kirli sicili, bilimi, teknolojiyi ve bilim insanlarını ne kadar ne amaçla kullandığını göz önüne alınca hayır ce- cevabı vermek zor olsa dahi eldeki veriler ve bilimsel gözlemler bir araya gelince şu an için HAARP projesinden çekinmemizi gerektirecek bir durum söz konusu değildir. Komplo teorilerine meraklı olan güruh tarafından anlamlandırılamayan olayların çoğu bu projeyle bağlanır. Fakat yukarıda da belirtilen sebeplerden ötürü komplo teorilerinden öteye gitmeyen mitlerdir bunların çoğunluğu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Ee, merak ettiğiniz sorular varsa alta, videonun altına yazabilirsiniz. Yani gerektiği kadar ilgileniyorum arkadaşlar. Yani sorularınızı da bir diğer videomda cevaplayabilirim yeterince soru gelirse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.